Günaydın güzel insanlar, günaydın güzel kalpli insanlar. Hayattan Notlar köşemizin bugünkü konusu kimlerle uçuyorsunuz? Geçen de bir video izliyorum arkadaşlar ve videoda aynen şöyle diyordu. Eğer bir kartal uçarken yanında başka bir kuş görüyorsa bilin ki o başka bir kartaldır. Çünkü kartalla aynı yükseklikte uçacak ancak ve ancak başka bir kartaldır. Bir kartal eğer uçarken yanında güvercin varsa, bir güvercinle aynı hizada uçuyorsa bil ki o kartal kartallık potansiyelini kullanmıyor, daha alt sınıfa düşmüş, kendi gücünün, kuvvetinin farkında değildir diyordu. Aynı şey insanlar için de geçerli arkadaşlar. Etrafınıza bir bakar mısınız? Sizin gücünüz, potansiyeliniz, yapabilecekleriniz neler ve siz kimlerle uçuyorsunuz? Bakın ben kendime örnek vereyim. Ben sigara içenlerle uçmam. Sağlıksız, bu kadar kötü alışkanlığı olanlarla niye birlikte uçayım ki? Kendi yediğine içtiğine hiç dikkat etmeyenlerle uçmam. Çünkü bedenine dikkat etmeyen zihnine dikkat etmiyordur. Zihnine dikkat etmeyen de beni de aşağı çekecektir. Ben sürekli mutsuz, olumsuz, negatif, hep şikayet eden insanlarla uçmam. Niye? Kendisini aşağı çeken insanlar eninde sonunda beni de aşağı çeker. Ben sürekli birilerini eleştiren, sürekli neden olmayacağını anlatan, sürekli yapamazsın diye cesaretini kıran insanlarla uçmam. Niye? Zaten bu insanlar önce kendi cesaretlerini kırmışlardır. Kendi kanatlarını kırmışlardır. Sırada da başkalarının kanatlarını kırmaya gelmiştir. Ben bütün gün dizi, maç izleyenlerle uçmam. Niye? Kendine yatırım yapmayan insan olduğu yerde saymaz. Sürekli de geri gider. Ben bu insanlarla uçmam. Ben beni de yukarı çekecek insanlarla uçarım arkadaşlar. Beni de yukarı çekecek. Çünkü ben şunu bilirim ki benim potansiyelim bundan daha fazla. Ve bu potansiyeli ortaya çıkaracak, beni cesaretlendirecek, düştüğümde elimden tutup yukarı kaldıracak. Hem kendini hem beni yukarı kaldıracak insanlarla uçmayı tercih ederim. Şimdi size bir soru soruyorum. Lütfen bir etrafınıza bakın. Kimlerle beraber uçuyorsunuz? En sık zaman geçirdiğiniz 5 kişi kim? Ve bu insanlar sizi aşağı mı çekiyor? Yoksa birlikte daha büyük hedeflere, daha büyük vizyonlara, daha büyük misyonlara mı uçuyorsunuz? Bugün size ışıl ışıl, pırıl pırıl, apaydınlık. Bugünden itibaren kimlerle uçtuğunuzu fark edip doğru, doğru insanlarla uçmaya başlayacağınız harika bir gün diliyorum.